Genel Başkan Yardımcısı Zeynel Emre ile CHP'nin kurultay sürecini konuşacağız. Zeynel Bey Ankara stüdyomuzda. Hoş geldiniz Ana Haber'e, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu sormak istiyorum efendim. Şimdi CHP Genel Kurultay'a gidiyor. Size parti içindeki atmosferi sorarak başlamak istiyorum. Nasıl bir havada kurultaya gidiyor CHP ve siz bu cumartesi günü itibariyle CHP'de bir genel başkan değişikliği ihtimalini görüyor musunuz? Görüyorsanız ne oranda görüyorsunuz?
Şimdi yaklaşık 5 aydır süren bir siyasi mücadele olduğu açık. 5 Haziran tarihi itibariyle başladı. Bizim kongreler takvimi açıkladıktan sonra ve biz önce ilçe kongrelerimizi yaptık, il kongrelerimizi yaptık. Şimdi büyük kurultayımızı yapacağız ve yeni kadrolarla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Sonuçta şunu ben görüyorum. Sayın Genel Başkanımız hani çok önemli bir farkla seçimi kazanacaktır. Ondan yana başka bir düşünce içinde değilim. Tabii hemen hemen her kurultayda Sayın Genel Başkanımız çok yeni isimlere yer vermiştir parti meclisinde. Bugün kendisinin yanında olan, kendisinin karşısında olan birçok isim dahi siyasi aktör olarak Türk siyasetine kazandırılmış birçok ismin aslında elinden Sayın Kılıçdaroğlu'nun tuttuğunu, getirdiğini, bulduğunu söyleyebiliriz. Bunlara elbette yenilerini ekleyecektir. Biz seçim sonrasında hani şunu söylemeliyiz. Gerçekten büyük üzüntü duyduk. Hem bizler hem kendi seçmenimiz hem bizim partimize oy vermese de Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verenler iktidarın değişmemesinden ötürü bir hayal kırıklığı içinde. Ve bu süreçte de biz partimizle çok büyük tartışmalar da yaşadık. Bunların bazıları elbette istenilen görüntüler değildi. Yani aşırıya kaçan tartışmalar da oldu. Ama önümüzde birkaç gün sonra yaşayacağımız kurultayla birlikte bütün bunlara son vereceğiz. Ve Türkiye'deki biz kurultayımızın adını da Demokrasi ve Birlik Kurultayı dedik 2. yüzyılda. Türkiye'nin demokrasiye ihtiyacı var. Önce bizim muhalefet olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir birlikteliğe ihtiyacımız var. Ve önümüzdeki dönem Türkiye'deki bu demokrasi mücadelesini büyütmemiz lazım. Bu hedefleri ana ekseni alarak yolumuzda ilerliyoruz. Tabii bugün ve dün itibariyle Ankara'ya sizin de haberde sunduğunuz gibi kurultay delegelerimiz, il başkanlarımız geldiler. Toplantılar yapılıyor. Bugün 56 il başkanı Sayın Genel Başkanımıza destek açıklamasında bulundu.
Dolayısıyla böyle baktığımızda bunlar bizde aslında tek adaylı yarışların olmadığı dönemlerde standart yaşadığımız, gördüğümüz hadiseler. Bizden kimse şunu beklemesin. Yani AK Parti kongresindeki gibi işte böyle 1-2 saatte biten, hiçbir konuşmanın dahi olmadığı, hiç adayın olmadığı, bir çarşaf listede parti yönetimine girmek için yarışların olmadığı, oy pusulasıyla zarfın bile katlanarak teslim edilip sadece içerisine atılmak üzere birine teslim edildiği kongreler değildir Cumhuriyet Halk Partisi kongreleri. Fikirlerin tartışıldığı, eleştirilerin olduğu kongreler, kurultaylardır. Ben bu kurultayımızın da hem bir demokrasi şöleni şeklinde geçeceğini ve buradan güçlenerek Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak çıkacağımızı düşünüyorum.
Evet, şimdi Zeynel Bey, şimdi seçimlerin hemen ardından da yapılan işte bu tartışmalar, değişim tartışmalarında yani bundan birkaç ay öncesine dönecek olursak şöyle bir yorum vardı. Ağırlık kazanan şöyle bir yorum vardı. Ne dersiniz siz? Bu delege yapısıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçilmeme ihtimali yok deniliyordu. Fakat sonrasında İstanbul İl Başkanı seçiminin ardından sanki şöyle yorumları da çokça duyar olduk. İşte yarış kafa kafaya gidiyor yorumları da var. Ne dersiniz?
Şimdi yarış kafa kafaya kısmına katılmıyorum. Yani samimiyetimle söyleyeyim. Arada ben önemli farkın olduğunu görüyorum. Ama hani delege yapısıyla genel başkanlık seçiminin değişip değişmeyeceği kısmına gelince de orada ben partilerimize haksızlık yapıldığını düşünürüm. Yani söz meclisten dışarı, siz soruyorsunuz, sizi kastetmiyorum. Ama bu zaman zaman söyleniyor. Yani delege yapısıyla işte değişmez gibi. Halbuki bizim delegelerimiz il seçimlerinde seçiliyor ve oralarda da yarışlar oluyor. Yani her kesimi destekleyen, her konuşmayı yapan, işte istediği düşünceyi ileri süren, zaman zaman blok, zaman zaman çarşaf şeklinde il kongreleri seçiliyor ve oralardan delegeler seçilerek özgür iradesiyle gidip istediği kimseye destek oluyorlar. Bence aslında şöyle bir şey var. İki unsur görüyorum ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun önde olmasının, yani belirgin farklı önde olmasını iki sebebe bağlarım. Birincisi, partilerimizin çok büyük bir kesiminde seçimin hemen sonrasında, yani biz %52'den neden oy alamadık, bu kadar olup bitene rağmen neden seçimi kazanamadık, bu kadar yaklaşmışken her ne kadar çok partili siyasal yaşama geçtikten beri bir Cumhuriyet Halk Partisi liderinin halk tarafından en yüksek oyu almış olmasına rağmen neden kazanamadık? %52'nin duygusunu anlamaya çalışmak, kendi içimizde tartışıp yanlışı nerede yaptığımızı aramak, bunları yapmamız, daha güçlü yapmamız lazımdı. Yalnız çok hızlı bir şekilde Kılıçdaroğlu özelinde sadece ve bu bütün sonuçtan tek sorumlu ve büyük bir suçlamalar altında bir kampanya dönüşünde bir reaksiyon oluştu açıkçası. Yani partilerin bir sahiplenmesi olduğunu görüyorum ben. Partilerin büyük bir sevgisi, saygısı olduğunu görüyorum. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'na Yani artık görevde kalmasın diyen delegelerin, insanların dahi çok büyük sevgisi olduğunu görüyorum. Kendileri de söylüyorlar. Yani ortamın böyle olduğunu görmek lazım. Evet, bizim kendimizi yenilememiz lazım. Biz hemen çalışmaya başladık. Tüzük konusunda çalışmaya başladık. Parti programı konusunda çalışmaya başladık. Yeni kadrolar oluşturmamız lazım. Genel başkanımız elbette ki bu partide ebedi kalacak değildir. Diğer bütün genel başkanlarımız gibi görevini zamanı geldiğinde devredecektir. Buradaki unsuru şöyle koymak lazım. Bakın Sayın Baykal görevden istifa ettikten sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun karşısına hiçbir aday çıkmadı. Ve büyük bir coşku, büyük bir halk desteğiyle kendisi göreve geldi. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun karşısında ya da onun gitmesi gerektiğini savunanlar böylesine bir halk desteğini arkalarına aldığını söylemek çok zor. Delegenin de asıl etkilendiği kısmı ben bu olduğunu görüyorum. Esra Hanım, ben samimiyetimle size bir hususu daha ifade etmek isterim. Bakın önümüzde bizim başka bir tehlike daha var.
Buyurun lütfen.
Dünyaya baktığımızda dünyada böyle partilerin rolünün geriye götürüldüğü, geriye gittiği, işte parlamentoların daha görünür olmaktan çıktığı, lider bazlı tartışmaların yaşandığı, aslında siyasetin lider odaklı tartışıldığı bir döneme giriyoruz ve dünyada da görüyorsunuz kaos, kargaşa bitmiyor açıkçası. Yani Avrupa'ya bakın, Amerika'ya bakın, hep isimler bazında, liderler bazında, Rusya'ya bakın, hep tartışmaların yaşandığını görüyoruz. Halbuki Cumhuriyet Halk Partisi bütün bunlardan etkilenmeden bir sosyal demokrat partinin yapması gerektiği gibi bir kadro partisi olma bilinciyle ortak akılla hareket etme, ortak politikalar üretme, birlikte karar alma, birlikte tartışma, buralarda yönetsel anlamda sıkıntılar varsa bunları giderme. Biz mesela tüzük konusunda çalışma yaparken dedik ki dünyada 16 ülke hedef seçelim, bütün bunları inceleyelim, siyaset şekillerini inceleyelim. Biz hangilerini kendi ülkemizde, kendi partimizde uygulayabiliriz, bunu tartışalım. Ben değişim güzel bir kelime. Yani bu cazip gelebilir ama bunun nasıl kıymetli olur benim açımdan ya da bizim açımızdan dediğimizde bence önemli nokta şudur. Mesela yönetim şekli nasıl yöneteceksiniz? Kadrolarınız nasıl oluşacak? Sizin söyleminiz, ideolojiniz ne olacak? Buralarda bir fikir etrafında insanların örgütlenmesi önemlidir. Biz bu tartışmaları aslında böyle yapılsa daha iyi sonuçlar alınabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir diğer nokta da insanlar, ben bunları söylüyorum, benim gibi düşünmeyebilir. Başka birinin gelmesi gerektiğini de söyleyebilir. Birden fazla da aday olmak isteyen arkadaşımız var.
Onlar da bizim partililerimiz, yani biz günün sonunda hep birlikte yol yürümemiz lazım. Bunu Türkiye için yapmamız lazım. Tabii ben buralardaki şeylere saygı duyarım. Ancak bir yıpratma stratejisi, sürekli isim tartışılması, partiyi mesela zaman zaman partiye yönelik çok haksız tartışmaların yapılması, efendim çok basit başvuruların bile sanki yapılmamış ya da sandıklara hiç sahip çıkılmamış, her şey ihmal edilmiş, her şeyin yönetsel hatalarla ortaya çıktığı gibi böyle haksız bir şekilde yıpratılmasının da hem bizim açımızdan hem demokrasi açısından hem de bugün Türkiye'de bize oy vermese bile muhalefet kanatta yer alan partilerin önümüzdeki dönem Türkiye'nin içinde bulunduğu durumdan çıkışta ana adres olarak gördüğü bir parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıpratılmaması lazım. Bu kısımları gerçekten önemsiyorum. Biz Cumhuriyet'in 100. yılındayız. 100. yılında partimizin 100. yılında kutladık aynı zamanda ve Cumhuriyet Halk Partisi 100. yılda giderken, ikinci yüzyıla yeni bir sayfa açarken bütün hatalarından ders almış bir şekilde gerçekten seçmenin sandığa küsen, kırgınlık duyan, ben bir daha oy vermeyeceğim, artık Türkiye'de sandıkla bir şey değişmiyor kardeşim şeklindeki söylemlerin bir kenara bırakıldığı ve motive bir şekilde çalışılması gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum.
Şimdi müsaade, buyurun.
Bakın bize benzer... Buyurun.
Bir şey sormak istiyorum. Şimdi arkadaşım, editör arkadaşım Fatih de yazdı ekrana. Kılıçdaroğlu partiyi kime bırakacak diye. Şimdi son zamanların bir tartışma başlığı bu da tabii. Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun partiyi birikimli ve birikimli bir sosyal demokrata devredeceğim. Şu an çok görünür değil, daha görünür hale gelmesi lazım diye bir açıklaması var. Tabii bu açıklamanın ardından kulisler de hareketlendi. Ben öncelikle doğrudan sorayım. Kulislerde Genel Başkan'ın tarif ettiği ismin siz olduğu da söyleniyor. O kişi siz misiniz diye doğrudan da sormuş olayım. Gelecekte Genel Başkanlığa aday olma gibi bir planınız var mı? Ve bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamasına karşı Özgür Özel'den de şöyle bir çıkış gelmişti. Hemen onu da sorayım, tüm değerlendirmenizi birlikte alayım isterim. Özgür Özel de diyor ki devretme meselesi demokraside değil monarşide olur. Saltanat 1 Kasım 1922'de kaldırıldı. Kafeste bizim görmediğimiz bir şehzade mi var diyor.
Şimdi birincisi şunu söyleyeyim bir defa. Sayın Genel Başkanımız bir tarif yapıyor. Gönlünden geçen biri olduğunu söylüyor. Sonuçta bizde böyle işte bugün bir yerde daha söyledim. Elde bir mühür. Ben mühürü aldım, Esra Hanım'a verdim. Ben genel başkandım, benden geçti Esra Hanım'a. Böyle bir düzen yok. Böyle bir düzen olmadığını peki sizce Sayın Kılıçdaroğlu bilmiyor mu? Elbette biliyor. Ortada bir saltanatın olmadığını, saltanatı savunan biri olmadığını Sayın Kılıçdaroğlu da biliyor. Dolayısıyla yani burada sanki Sayın Kılıçdaroğlu'na, ben biliyorum ki onu kastetmemiştir Sayın Özgür Özel. Sanki Sayın Kılıçdaroğlu padişah, Ve yerine birini hazırlıyor, koltuğu devredecekmiş gibi bir düşüncenin yaklaşımında ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu zarar verir. Kaldı ki burada tabii kastedilen şu. Yani önceki tüm genel başkanların bugün çıkıp da bir aday, bir isim söylediği zaman kamuoyunda etkisi çok yüksek olur. Sayın Genel Başkanımız da zamanı geldiğinde ya da işte benim gördüğüm kadarıyla konuşmalarından edindiğim izlenim bu kurultayda son kez yetki isteyeceği. Bunu da belki de söyleyebilir. Yani ben kendi izlenimim olarak söylüyorum bunu. Ve kendisinden sonra da o göreve gelmesini istediği biri vardır. Bu gönlünden geçebilir ama bu kim karar verecek dediğimizde bunu elbette ki partimizin örgütü karar verecek. Partimizin gelenekleri, görenekleri var. Biz kanunlara bağlı bir partiyiz. Anayasaya, kanunlara bağlı bir şekilde tüzüğümüzü, yönetmeliğimizi yapıyoruz. Buna uygun şekilde seçimler yapar ve bir arkadaşımız, hani benim düşünceme göre de partide bir değil, birden daha fazla, çok daha kıymetli arkadaşlarımız var. Genel başkanlık yapabilirler, önemli görevlere gelebilirler. Partide çok beğendiğimiz genç arkadaşlarımız var, bizim kardeşlerimiz var. İnanıyorum ki ileride gelip bizlerden daha iyi bu görevleri yapacaklardır. Dolayısıyla ben gerçekten böyle bakıyorum. Hani benimle ilgili kısmı basında çıktı. Evet, soran arkadaşlar da oldu. Ben Sayın Genel Başkanımız tarafından böyle bir aramızda böyle bir diyalog geçmiş değil. Benim bir genel başkanlık gibi bir düşüncem yok, bir adaylığım yok, böyle bir beyanım yok. Sosyal medyada da bunlar yazılıyor tabii. Bazen bizim isimlerimizi de veriyorlar, paylaşıyorlar.
Yani şunu da sormak istiyorum.
Ve burada ben şunu ifade ediyorum.
Araya giriyorum, kusura bakmayın ama yani Sayın Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun kastı bu muydu? Yani güvenli limandan kastı bu muydu? Güveneceği kişi miydi kastı?
Şimdi aslında başkalarına hak olanın, yani bugün Sayın Kılıçdaroğlu'na itiraz edenin, yani gitmesi gerektiğini söyleyenlerin genel başkanı beğenmeyebilirler, yeter gitsin de diyebilirler. Genel başkanımızın da zannediyorum ki onları beğenmeme hakkı vardır. Belki de karşısında rakip olanların partiyi iyi yöneteceğini düşünmüyordur ki bu konuşmayı yapıyor. Yani herhalde bu hakkı da yani hiç olmazsa doğal delege olarak kendisinde buluyordur. Bunu da söyleyebilir. Değil mi? Yani sonuçta rakip olanlar Sayın Genel Başkanımıza yönelik çok ciddi eleştirilerde bulunuyorlar. Demedikleri laf kalmıyor. Sayın Genel Başkanımız da onların uygun olmadığını, kendisi gittikten sonra da partide başka isimlerin bu görevi yapması gerektiğini söyleyebilir. Yani ben bu kadar sadeleştirerek bakıyorum. Bunu böyle anlamından kopartarak tartışmanın bir yönü yok. Hani bugün hangi Cumhuriyet Halk Partisi'ne sorsan ortada bir şehzade de olmadığını, bir saltanat da olmadığını, ondan sonra bir mühür devri de olmadığını, olmayacağını söyler.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik bir koltuğu bırakmama eleştirileri üzerinden sormak istiyorum. Yani bir koltuğu bırakmamak değil, karşı tarafa inanıp güvenmemek meselesi mi?
Şöyle bakın biz seçim geçtikten sonra şunu gözledik. Cumhuriyet Halk Partisi tarihine baktığımız zaman evet biz bu seçimde kıl payı kaybettik ama bir önceki 2019 en son gerçekleşen yerel seçim orada Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde yani çok partili siyasal yaşama geçtikten sonra o tarihten bugüne kadar baktığımızda hiçbir dönem bu kadar fazla büyükşehiri, bu kadar fazla belediyeyi aynı anda kazanamamıştık. Ama ittifak ya da işte tek başınıza. Dolayısıyla bakın bugün bizim 11 Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Hepsi de kıymetlidir. Hepsinde de yani emeğimiz vardır, çıkmışız, savunmuşuzdur, çalışmışızdır. İşlerinde bir belediye başkanımız, bir Büyükşehir Belediye Başkanımız hariç onu Sayın Genel Başkanımızın yanında 250'ye yakın belediye başkanımız var. Keza bunların da çok büyük bir kesimi ve yapılan toplantılarda hep kendisine şu telkin edildi. Efendim bu ittifak siyasetini de bu süreci de yerel seçim başarısını da biz sizin liderliğinizde yaptık. Ha, lütfen bu yerel seçim sürecini yine sizin liderliğinizde yapalım. Partide bir parçalanma, bölünme olmasın ve önümüzdeki dönem hani yerel seçimden sonra kendi takdirinizdir, onu değerlendirirsiniz şeklinde hep geri dönüşler aldı. Şimdi genel başkanımız güvenli liman metaforunu kullandığı zaman sorumlulukla hareket ettiğini de hep ifade etti. Ben size tarihimizden şöyle bir örnek vereyim Esra Hanım. Bakın bizim önceki genel başkanlarımızdan Sayın rahmetli Deniz Baykal, Allah rahmet eylesin. 1992'de ikinci kez yani yasaklardan sonra, yasak kalktıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurduğu zaman o zamanın yaptığı açıklamalarda şunu ifade ediyor. Yani kendisine eleştiriyorlar. Diyorlar ki siz SHP var, SHP'yi bölersiniz böyle. Kendisi de diyor ki ya benim amacım diyor SHP'yi kurtarmak. O zaman hatırlarsanız DYP-SHP koalisyonu var. SHP'yi kurtarmak, SHP'nin oyu anketlerde %17'ye kadar düşmüş görünüyor diyor. Ve kendisi CHP'yi kurdu. CHP ile SHP birleşti. O birleşmeden genel başkan olarak çıktı ve parti 9,5'la baraj altında kaldı. Yani her değişim partide büyük başarı gelecek anlamında değerlendirilmesin. Yenilenme iyidir. Bazen değişiklikler iyi de gelebilir. Ama bunu doğru bir yerden kurgulamanız, parti içinde bir bölünme, bir hizip olmadan, ayrışmadan bunu gerçekleştirmeniz lazım. Ben şunu çok açık söylüyorum, eminim herkes de bunu bilir.
Şimdi tam buyurun, bu başlıktaki son cümlenizi alayım.
Sayın Genel Başkanımız,
Belediye başkanlarına geçmek istiyorum. Buyurun.
tabii Sayın Genel Başkanımız kazandığı vakit ki seçimi kazanacak, göreceksiniz partide hiçbir şekilde kimsenin dışlanmasına da müsaade etmeyecek. İşte kimsenin ötekileştirmesine de müsaade etmeyecek. El birliğiyle önümüzdeki dönemi, bu kritik eşiği hep birlikte aşacağız. Bunu biz görüyoruz. Dolayısıyla yani Partinin geleceği, partiye sahip çıkma adına baktığımızda bu kritik dönemin böyle geçeceğini ben öngörüyorum.
Şimdi belediye başkanlarına geçmek istiyorum. Son birkaç dakikamız kaldı izninizle. Şimdi genel başkanın kim olacağı belediye başkanlarının, özellikle de büyükşehir belediye başkan adaylarının belirlenmesinde de ana bir unsur mu olacak diye de sormak isterim. Yani 10 büyükşehir belediye başkanı Sayın Kılıçdaroğlu için imza verdi. Ekrem İmamoğlu da divan başkanı olduğu için imza vermedi. Olmasaydı imza verir miydi o kısmını da bilmiyoruz ama yani olası bir genel başkan değişiminde bu belediye başkanları, 10 büyük şehrin belediye başkanları yeniden aday olabilir mi?
Şimdi şöyle, biz dedik ki hep başından beri kendimizle çelişemeyiz Esra Hanım. Biz 11 Büyükşehir Belediye Başkanımızı da başarılı buluyoruz. Bunu defaatle söyledik. Yani bunu bize araştırmalar, veriler önümüze geliyor ve görüyoruz. Biz belediye başkanlarımızdan memnunken, bu kadar yıllar sonra bu belediyeler kazanılmışken, halk da memnunken biz niye kendilerini aday yapmayalım? Yani buradaki siyasi tercihe göre bir karar verdiğiniz zaman siz partinizi, ülkenizi ön planda tutmuş olmazsınız. Yani aynı şekilde diğer il belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız için de geçerli. Elbette bunlar araştırılacak, tartışılacak. Bizden bu dönemden sonraki, yani bu parti meclisi yenilenmiş olacak. Yeni kadrolarla 4 Kasım'da genel başkanlık seçimi olacak, 5 Kasım'da parti meclisi seçimi olacak ve oradan bir yönetim oluşturulacak. Bu yönetim çalışacak, araştıracak, analiz edecek. Türkiye genelindeki bizde olan yerlerle ilgili bir çalışma yapacak, bizde olmayan yerlerle ilgili ayrı bir çalışma yapacak. Hangi adaylarla kazanırımı hedefleyecek. Bizde bulunan belediyelerden de halk memnuniyetçi olanı elbette aday göstermek durumundayız. Yani biz burada efendim siz bize oy vermiştiniz, kurultayda şöyle yapmıştınız, böyle yapmıştınız. Bunu yaparsak biz partimize ihanet etmiş oluruz. Bunu yapamayız zaten. Kimse yapamaz. Dolayısıyla bu seçimi sadece parti içi bir seçim olarak değerlendirmekte fayda var.
Evet, çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için. Sağ olun efendim. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Teşekkür.